Farklı parçaları birleştirmemiz gerekiyor.
Hani sen hemen bitiyor demiştin, bitmedi.
Yandan damperli kamyon.
Bak daha çok varmış.
Ama ben hemen bitecek sanıyordum.
Hazır.
Bunu sürekli oynamıştım.
Evet, sen oynamıştın.
Vardı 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 bitirdim.
Hadi dolduralım.
Bütün bölümleri bitirdin sen, evet.
Yandan damperli kamyon pompala.
Bunu ben yedim bitirdim.
Ne yaptın? Oyunu yedin bitirdin mi?
Evet.
Oyunu yiyeceğine yemeklerini ye.
Hadi bahçeye ağaç dikelim.
Ağaç dikeceğiz bak şimdi. Birazcık yeşillendirelim değil mi etrafı? Ne ağacı var onlar? Elma ağacı vardı sanki. Meşe palamut. Meşe ağacı var. Biraz da çim atalım. Oo, ne güzel oldu.
Yıkamamız lazım. Yandan damperli kamyon.
Ben sana şaka yapmıştım.
Sen çok şakacısın.
Hemen bitmeyecekti.
Sen bana hep şaka yapıyorsun zaten.
Babama da şaka yapıyorum.
Çok şakacısın.